Arkadaşlar ben üçgenleri yapıyorum. Yalnız taşırmayacağız. Üçgen, üçgenlerin kaç kenarı vardı? Bir, iki, üç. Peki
Kaç tane köşe vardır üçgende?
kaç tane köşe, köşe vardı? Bir, iki, üç.
Üç tane köşesi vardır, değil mi?
Hadi yazıyoruz şimdi. Taşımıyoruz. Ta böyle taşırmadan çizdik. Şimdi
Diğerlerini sanki taşırmışsın.
hayır. Evet.
Bunları silelim mi?
Silah. Bu üçgenleri dikkatlice çiziyoruz.
Üçgenin kaç kenarı vardı?
Üç, bir, iki, üç.
Peki kaç köşesi var?
Bir, iki, üç.
Evet.
Taşırmasın ya. Bu kenarlarını çiziyoruz arkadaşlar. Bakın böyle çiziyoruz. Araba gibi çiziyoruz mesela. Şöyle. Taşırmadan hiç. Hiç taşırmadan. Şöyle. Sonra buraya geçeceğiz. Böyle çiziyoruz, çiziyoruz. Hepsini bitireceğiz bunu. Bir, iki, üç.
Peki burada ne diyor acaba? Okuyalım mı?
Bakıyorum.
Yaprakları renklerine göre ayırıp sayalım. Tabloda yaprakların sayısı kadar kutuyu işaretleyelim. Mesela sarı yapraklar kaç tane?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
on. on tane işaretleyeceksin burada. Böyle çarpı işareti. Bir, aşağıya bir daha. Hayır hayır. on tane bak böyle. Aşağıya da üç oldu. dört, beş, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Buranın hepsini işaretleyeceksin. Çünkü neden? on tane sarı yaprak var değil mi?
Yazdım.
Evet, on tane işaretledik. Say bakalım on tane mi oldu ilk çarpılar?
Hı hı. on tane.
Say bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir.
Tamam. Şimdi de koyu yeşil yaprakları sayalım bakalım. Şu koyu yeşil olanları kaç tane acaba?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on, on,
Karıştırmış olmalısın.
on iki,
Sadece koyu yeşil olanlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz.
Başka var mı?
Var var şunlar.
Bunları saydık işte.
Ha.
Bak istersen şöyle yap. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz tane çarpı işareti koyalım hadi buraya.
Hadi. Üç, dört, beş, altı. Altı.
Tamam. Hangi yapraklar kaldı?
Şunlar. Bir, iki, ah.
Kahverengiler. Say bakalım hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, yedi.
yedi tane mi?
Evet.
Evet. yedi tane çarpı işareti koyalım.
Yedi tane ya. Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi sen mi?
Say bakalım.
Ee, bir, iki, bir, bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş.
Onu değil, bunu sayacaksın. Kaç taneydi kahverengi yaprak?
Sayayım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi,
yedi tane.
yedi, yedi, yedi.
Şimdi kaç tane? Bak say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Tamam.
Yes. Şimdi ne yapıyoruz?
Tamam, bu burası bitti şimdi.
Ne?
Arkasına geçelim bakalım ne varmış.
Ne var?
Farklı düşünme boyutu var burada. Her yeri açan bir anahtarımız olsaydı nereye açmak isterdin?
Evet.
Evimizi mi?
Evet.
Düşünelim. Resmini hayal bulutuna çizelim. Başka nereye açmak isterdin?
Oh.
Anahtarla.
Hmm.
Arabaya.
Evet.
Ve ayak.
Sonbahar yaprağı. Sonbaharın serin günleri yaşanıyordu. Meraklı Minti ormanda sabah yürüyüşüne çıkmıştı. Minti her sabah mutlaka yürüyüş yapardı. Yerler sararmış yapraklarla doluydu. Minti yaprakları incelemeye başladı. Gördüğü bir yaprak dikkatini çekti. Meraklı Minti, ne kadar büyük bir yaprak. Üstelik şekli de diğerlerinden çok farklı. Bu yaprak hangi ağaçtan düştü acaba? Çok merak ettim, dedi.
İşte o.
Aç.
Duygulu minti ağaçta.
Meraklı Minti yaprağın düştüğü ağacı aramaya karar verdi. Ağaçlara bakarak yürümeye başladı. Sonunda kalın gövdeli bir ağacın yanında durdu. Ağacın en üst dallarında birkaç tane yaprak kalmıştı. Elindeki yaprağa ne kadar da çok benziyordu. Ağaca çıkıp yaprakları yakından görmek istedi. Ağaca tırmanmaya başladı. Rüzgar şiddetini iyice artırıyordu. Minti düşmemek için ağaca sıkı sıkı tutundu. Minti aşağıya inmeye çalıştı ama başaramadı. Ayağı dalların arasına sıkışmıştı. Etrafına bakındı, ona yardım edebilecek hiç kimse yoktu. Arkadaşları olsa ona yardım ederdi. Onları ne çok sevdiğini anımsadı. Arkadaşları onu çok seviyordu. Meraklı Minti'nin yürüyüşten dönmediğini fark edince onu aramaya başladılar arkadaşları. Kısa bir süre sonra Minti'yi buldular. Onu sıkıştığı dalların arasından kurtardılar. Minti arkadaşlarına çok teşekkür etti. Onları çok sevdiğini söylemeyi de unutmadı.